Hastalık da çoğaldı kardeş burada. Hastalık da çoğaldı. Kanser var, şeker var. E, şu sudan oluyor nasıl olsa bu sudan oluyor biz. Benim şekerim hiç yok. Daha buraya geldim şekerim oldu. E, tansiyon var, kolesterol var. Neden oluyor? Pislikten oluyor bu. Hepsi pislikten bunun. E, muhtar da şimdi mahalle yet yekilse de mahalle dese ki ne biz burada ölüyük Allah rızası için buraya temizlik isteyek dese hepsi bir yani diye bir yani demiyor kardeş. Aha ben isteyeyim ben şurada şuraya kokuyu dinlemeye havas mıyım? Havas değilim. altmış yedi yaşadım ben ha. altmış yedi yaşındayım kardeşim. Ne yapacağım? Biz geldik geleli akıyor. Biz gelmeden de evvel vardı o kadar değerli. Biz geleli on yedi on sekiz sene oldu buraya. Biz köyden göçtük geldik buraya. Ondan evvel de vardı bak. İçmiyor. Bir tane içmiyor. İçmiyor kardeş, bir tane içmiyor. İçerse ölüyor. İçerse iyi olmuyor, ölüyor. Adam giremiyor. Mesela bir şaşkın olsan adam giremiyor. Adam girdi mi asitli. Ya buraya bir boru döşeyeciler. Boru. Onda döşeyen yok. Muhtar yok. Belediye de yok. Arıtma istiyor. Arıtmaya da arıttırmıyorlar. Arındıydı bu düzlendiydi. Geri terk ediler. Logar gidiyor şuradan bir yerden logar karıştırdılar. Duramaz oldu köylü logardan. Yukarının logarı geldi şu köyün logarı. Hepimiz istiyor. Hepimiz, hepimiz şu köyde araya istiyor ama muhtar da direkt yok. Muhtar da direkt yok kardeş. Ya buraya ya arıtması ya boru döşeyeceğim dediler. Çok adam geldi buraya. Çok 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 baktı baktı geri gitti. Umudu kestik ya. Kokudan ne yapıyor? Akşam oldu mu kokudan duramıyoruz biz kokudan. Ölüyoruz biz kokudan ya. Kokudan ölüyoruz kardeş.